Yaratılış fiili üç şeyi gerektirir. Birincisi, yaratmayı yapabilecek bir ilmi, ikincisi, yaratmaya güç yetirecek kuvvet ve kudreti, üçüncüsü de yaratmayı yaratmamaya tercih edecek bir iradeyi. Dolayısıyla evrendeki bütün canlılarda ve D N A'larda bir ilim, irade ve kudret yoktur. Nasıl ki bir binanın kağıt üzerine çizilmiş bir projesi o binayı inşa etmiyorsa, o projeyi kullanarak o binayı bir zat inşa ediyorsa, aynı bunun gibi akılsız, şuursuz ve kudretsiz olan D N A'lar da içerisindeki proje ve kodlarla bir canlıyı var edemez. Bu proje ve kodlara göre bir canlı Allah tarafından yaratılmıştır.